Jayte ve Abu hava atışında karşı karşıya geldiler ve ilk hücum Gaziantep Basketbol'dan gelecek. Perdeden faydalandı Travis Simpson, üç sayılık atış isabetli. Maçlara böyle başlamayı çok seviyor Simpson. Atkins top bekledi. Şimdi ona indirdi. Atkins sırtı dönük oynuyor. Atkins dönerek atışı Nowitzki gibi basketi buldu orada Atkins. Elgin Cook'la geliyor Lokman Hekim Fethiye Belediyespor. Elgin Cook atışı başarılı, bir de faul var. Erdem İlter bıraktı, Robert Johnson boş kalınca potaya baktı, atışı başarılı değil. Reboundu Can Öğüt aldı. İleri gönderdi. Orada bir touchdown pası Can Öğüt'ten ve smaçla bitiriyor Jayte. Jayte geldi perdeye. Can Öğüt bir gözü Jayte'de. Şimdi çıkarttı dışarı. Orhan Hacıyeva süre dolarken üç sayılık atış isabetli. Bir asist daha Can Öğüt'e. Rashard Kelly. Oh! Atkinson muazzam bir blok. on saniye hücum süresinin sona ermesine. Robert Johnson kendine pozisyon yarattı ve basketi buldu. Can Öğüt'le oynadı bir kez daha. on saniye var hücum süresinin sona ermesine. Can Öğüt çıkarttı dışarı. Şimdi el üstünden üç sayılık atış isabetli. Bir üçlük daha buldu Travis Simpson. Jayte. İsmail Cem Ulusoy köşeyi buldu. Travis Simpson bomboş bir üçlük daha gönderiyor Travis Simpson. Robert Johnson. Elgin Cook. Şimdi üç sayılık atış isabetli. Ledo üçlüğü gönderiyor. Malika bu tepedeydi. Şimdi Ledo ile oynadı. Ledo çembere gitti. Ledo atışı başarılı. Turnikeyi bıraktı Ledo. Şimdi Jayte içeride. Çıkarttı dışarı. Can Öğüt. üç sayılık atış geldi. Can Öğüt'ten isabetli uzaklardan gönderdi üçlüyü Can Öğüt. Elgin Cook. Çembere gitti Elgin Cook. İsabeti buldu. Maçın başından beri bunları yapıyor.
dört beş gibi bir sıralamada bir de
Oo! Metehan Akyel.
günün en güzel hareketini konuşabiliriz.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Konuşacak.
Muazzam bir smaç. Cem Ulusoy bir smaç daha geldi Metehan Akyel'den. Fırat Töz. üç sayılık atışı isabetli. Orada yine ilk kez.
Yo!
Oo, yine harikalar yarattı. İkinci atışı. Oo, çok da güzel bir açıdan izledik onu. Smaçla bitirdi Elgin Cook. Mücadele sona eriyor. Sevgili basketbol severler, doksan altmış Empera Halı Gaziantep Lokman Hekim Fethiye Belediyespor karşısında galip gelmeyi başardı.